Ya sen ne
<laughs> Yerim ben sizi, çok tatlı. Hadi bir de böyle çekeyim. Artist, artist. Geç Sinan Hoca'nın yanına.
Aa, burada daha iyi. Burada
Gel lan yanıma.
Gel, gel, gel Sinan Hoca'nın yanına gel.
Gel yanıma.
Hadi bakayım, bir de ışık alalım. Hadi bakalım, davulumuz da var. Ne küçücük geldin oğlum sen buraya. Aa, yerim ben sizi. Çok tatlı. Teşekkür. Evet, yolcular gelmiş bulunuyor arkadaşlar. Tütü maşallah. Bir paylaşayım dedim sizinle. Hadi bakalım. Günlerden gitar. Biz ilkiz herhalde.
Yok.
Ay ben seni yerim, halo. <laughs> Çok tatlı dedesi bu. Gitarıyla birlikte.
Yeah.
Çekirgeyi gördün mü?
Üf, dede.
Haydi bakalım. Kim geliyor, kim geliyor, kim gidiyor? <gasps> Öyle. Hayır. Kipfallarını bulmuşsun. Oo. Allah doldurmuşsun yine anneciğim.
Bakın ama babama bir tane onun doğum günü geçti ama ben ellerimi pasta yapamadım.
Pasta mı yapacaksın annem?
Bunları dökeceğim. Şeyleri aldım.
Hadi bakalım.
Şöyle bir şey.
Oo, çikolata aldın mı?
Çünkü ben ellerimle
Ama çikolata da alman lazım. Öyle işte.
böyle ama kendi ellerimle yapmak istiyorum.
Mum.
Mum.
Ha, pastayı kendi ellerinle yapacaksın.
Aha, şöyle bir şey var. Üstüne şey yapmak için şöyle bir şey var.
Arkadaşlar. Oo, sen çok güzel şeyler yapacaksın Alaz.
Şimdi de bir tane çikolata alacağım.
Hadi bakalım gel.
Çikolatalı.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bana bu lazım.
Evet.
Keşke şundan erkek için olsa.
Evet, o kız için ne yapalım? Hadi bakalım.
Şöyle bir şey aldım.
Hadi.
Ondan sonra babama
Hadi bakalım.
yem alalım, kedilere yem verelim.
Anneciğim ancak kedi kedin olunca alabilirsin. Sokak kedileri yok aşkım burada.